Ahmet Hocam, bura neresi şimdi Ahmet Hocam? Söyleyiver hadi.
Evet Sayın Servet Paşa, burası Bosna Uluslararası Saraybosna Üniversitesi.
Devam et.
Dünyanın değişik ülkelerinden uyanık gençler buraya gelerek 4 yıl normal lisans eğitimi alıyorlar. Türkiye'den de 3000 kadar öğrenci mevcut. Saraybosna'nın kenarında güzel bir yere konumlandırılmış. Efendim, İlim Yayma Cemiyeti öğrenciler için kız ve erkek olmak üzere iki yurt yapmış. İlçemizden de Vezirköprü'den de İsmail Uyan, Avukat İsmail Uyan'ın oğlu burada okuyor. Başka öğrenciler de olabilir bilmediğimiz.
Hangi bölümler var bu <clears throat> üniversitede?
Hukuk ve bir bölüm daha onun dışında, Hukukun tıp fakültesinin dışında bütün bölümler mevcut.
Tıp fakültesi.
Ve Türkiye'deki YÖK buranın denkliğini kabul ediyor. Uluslararası dili İngilizce olan, eğitimi İngilizce yapılan bir üniversite.
Peki okulla ilgili izlenimlerinizi alabilir miyiz?
Okul dediğim gibi az önce Sarajevo, Saraybosna'nın kenarında <clears throat> düz bir araziye kurulmuş, geniş bir arazide. Çok ferah, rahat, ücretli olduğu için yıllık 5000 euro olarak öğrendik bir öğrencinin bedeli. O yüzden öğrenciler seçilmiş. Zaten okumak zorunda olan öğrenciler çalışıyorlar. Değişik, yani dünyanın değişik ülkelerinden öğrencilerin olması güzel bir şey. Biz ilk defa böyle bir öğrenci grubuyla üniversitede karşılaşıyoruz.
Fiziki mekan olarak nasıl buldunuz?
Bizim mekanı çok güzel, geniş, kaliteli. Belli bir standart tutturulmuş. Türkiye'den de hocaların eğitim verdiği bir üniversite. Kız yurdu, yanında cami, öbür tarafta erkek öğrenci yurdu.
Üniversite
Türkiye ile bağlantılı sosyal aktivitelerde de bulunuyor herhalde. Okulda tanıştığımız bir sürü kişi vardı.
Evet.
Hepsi biz misafiriz, işte biz gezmeye geldik, biz şuna geldik. Yani sadece öğrenci yurdu olarak veya üniversite olarak faaliyet vermiyor, bir takım faaliyetlerde de bulunuyor. Doğru mu?
Evet, üniversite tatile girince yurdu, mekanlarını Türkiye'deki sadece öğrencilere değil, herkese açmış. Mesela biz bir dernekle buraya geldik. 40 öğretmen, öğrenci. 3 gün bu üniversitenin erkek yurdunda, erkekler, bayanlar bayan yurdunda misafir oluyoruz. Ayrıca <clears throat> Haziran'ın son haftası burada büyük bir etkinlik yapılıyor. Travnik yanında küçük bir ilçe, orada Ayvaz Dede şenlikleri. O şenliğe gelen izci grubu öğrenciler de, Türkiye'den gelen izciler de burada misafir oldular. Türkiye'deki başka üniversitelerde okuyan kişiler, burayla bağlantılı olanlar yazın buraya birer haftalık aralarla gelip Bosna'yı geziyorlar. Burada misafir oluyorlar. Böylece Türkiye ve Bosna arasındaki o zayıflayan kültürel işbirliği, inanç turizmi yaygınlaşmış oluyor. Daha fazla güçleniyor. Giderek bu ilişki artıyor. Ve inşallah Türkiye'nin etkisiyle, Bosnalı kardeşlerin bize kucak açmasıyla bu bağ daha da güçlenerek devam edecek. Allah'ın izniyle.
Teşekkür ederiz Ahmet Bey.
Biz teşekkür ederiz.
Çok sağ olun.